Herkese merhaba arkadaşlar. Bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone niye olmuyorsunuz? Arkadaşlar şaka maka bir yana, kanalıma abone olmayı unutmayın ya. Vallahi ya. Gitgide düşüşe salınıyor. Bizi büyütmeniz lazım. Hepimiz bir aileyiz, unutmayın. Hepimiz bir aileyiz. Şimdi ban yediğim için yeni bir hesap <laughs> açtım. Yusufcan 2814. Şimdi Power Plant'a atlayacağım her zaman. Ki yerim misin diye ama Power Plant biraz daha öncelik olan bir yerdir. Daha çok gelen insanla kavuştuğumuz bir yerdir. Burada herkesle kavuşuyoruz. Çok arkadaşımızla kavuştuk. Çok arkadaşımızı anladınız siz. Çok Arap arkadaşlarımızı bitirmeye başlamıştık. Ve bir silah verse oyun. Şunu alsam.
I need a weapon.
Şöyle. Estucu Emreci. Estucu Emre. Seni bitireyim Emre. Sen bit Emre. Kusura bakma kardeşim. Buna da pusuculuk demezsin. Çünkü videoda gördüğü herkes hile sadece kullanıyorum. Çok az bir şey kullanıyorum. Hileyi hepsi kullanmıyorum. Marifet de var benim içimde, marifet. Hile çok güzel bir şey değil. Unutmayın. Hepiniz kullanmayabilirsiniz. Kullanmayın arkadaşlar. Hile kullanmayın. Hile kötü bir şey. Şunu çal. Hileyi kullanmayın arkadaşlar. Hile çok boş bir şey. Hileyi kullanmayın arkadaşlar. Çünkü hile bomboş bir şeydir. Sevmeyin hileyi. Hile harbiden oyunun zevkini getiren bir şeydir. Şaka maka bir yana arkadaşlar. Hile harbi kendinize getirecek bir şey. Mesela oyunu kullanacak keyfi getirecek bir şey. Öyle mesela oynuyorsunuz, öyle siz keyfiniz gidiyor ama hile kullanırken öyle değil. Çünkü neden sorarsınız? Hile benim için çok önemli bir duygudur. Her zaman kullanırım. Hesabım gitti. Suç Arapların, benim değil. Bak acı acı size söyleyeyim. Araplar hile açmasa, PUBG Mobile beni banlamasa ben de hile açmam.
I need a scope.
Ben hile açmayı nerede öğrendim? YouTube'da. YouTube'da hile açtılar. Hile abi babile aç, abi böyle aç.
De biz açanı yap. De bari bu hayatta yaşayalım. Keyfimiz gelsin. Diğer hayatta keyfimiz gelmesin. Şunu şunu atsam, şunu şunu atsam, şunu şöyle yapsam. Tamam ben tamamım. Uf. Şunu alırım. Arkadaşlar direkt kafa altıyla işte. Benim öldürdüklerimi kaldırdılar. Sucu Emre gibi şeyleri kaldırdılar. Sıkıntı var mı? Yok. Bilirsiniz ki ben Yusuf, soyadım Girçek. Ben adamın amına koyarım. Şimdi bana doğru mu geliyorlar? Beyler. Recep Kil bana kin tutmuş. Dur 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 dur. Raşlama raşlama, şuraya alayım. Şuraya alayım Recep. Recep dur. Şu Recep'i alırım. Alırım alırım alırım. Ben kendime güvensem herkesi alırım. Şu Recep'i aldık. Şu Emre'yi aldık. Şunu aldık. Çok güzel ilerliyor. Kaldırırsanız sıkıntı yok, biliyorsunuz. Benim bombalarım çok önemli bombalardır. Şunu bırakmam. Bildiğiniz gibi burada da 1'e 4 atmış bulunmaktayız. Kanalıma abone niye olmuyorsunuz? Bak 1'e 4 atıyorum sizin için ya. Arkadaşlar şaka maka bir yana.
I got supplies.
1'e 4 çok güzel attım ama. Hatırlıyor musunuz ilk videomu nasıl kibar, öyle kibar konuşmaya çalışıyordum ki öyle izleyince niye utanıyordum. Şimdi utanmam gitti, her şey gitti. 10 leşim var. 10 leşim var. 10'la çarp 100 kill. Şey diyeyim 100. 10'u 10 çarpı 10 100 doğru. Ha. 100 beğeni istiyorum. Bak harbi diyorum. Bak bu 1'e 4'te 100 beğeni çok güzel gider. Ellerinizden dert görmesin. 100 beğeni istiyorum. Atarsınız siz. Siz atarsınız.
Kimse atmazsa siz atarsınız arkadaşlar. Şunu nasıl vuramadım? Kafasına gelmedi mi? Biraz bazen elim titriyor arkadaşlar çünkü niye? Bilmiyorum, ben de alışkanlık olmuş. Sen bir düş. Bir tane bile vuramadın gerizekalı bot. Alın bunu buradan. Bundan bir bok olmaz. Şunu alalım, buradan çıkalım. 170 metre ilerimize bu drop var. Hani başka adam yok değil mi? Ya in lan aşağı. İn buradan. İlla Yusuf abi sen çıkacaksın yukarıya, onu indireceksin. Nasıl tek yemişsiniz ya? Niye böyle tek yemiler? Bot kaldı bence. Çünkü Power Plant'ı hepsi bitirdim. Bot kaldı, bot. Botları da bitirsek oyunumuz bizim. Bota bırakayım mı oyunu? Oyunu bota <laughs> bırakayım mı diyeyim. Hadi yaklaş. Vurabiliyorum çünkü tepe arkasıdır. Şimdi vurabiliyorum. Arda Sevcan. Botun ismine bak. Şimdi o bot baygınsın. Ben doğru gelmeyi karar versen ne olacak? Buraya gitsen ne olacak? Şimdi bunu alsam arkaya doğru çıkacağım. Yine avuğa ne diyorsunuz ya? Avuk güzel bir silah. Kullanılır. Şu 6x'i şuraya tak. Şunu şuraya yap. İzle. Ama şunu bir bitireyim. Ölmedi gitti bu bot ya. Bot ölsene, nereye gitsen? Hadi ben çünkü sana uğraşıyorum. Araba önümde misine doğru basacağım. Yine botlar kaldı. Bence botlar kaldı değil mi oyunda? Şu arabayı alalım. Basalım. Şu işareti kaldıralım. Bazıları hoşlanmıyor işaret olduğunda. Şunu alalım.
Bana gösterme oyunu bana gösterme ya. Bak. O yemince harita bakıyordum ha. Haritada o böyle el işareti çıktı ya. Dön bura bas, harita bas. Ya ne yapsa bot? Geber. Seviye 3 kaskına ihtiyacım yok senin. Seviye 3 kaskı gitmiş ha. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Mist'in Power Plant'a tekrar gideceğiz. Botlar kalmış, botlar. Belli ki oyunda botlar var. Çünkü oyunu hepsini temizledik ha. Hepsini temizledik. Normal bir şey. Botlar biraz canımız sıkılmasın, konuşalım canımız sıkılmasın amaçlı. Yoksa kendimi patlatırdım. Diğer el mesela. Adam hiç gelmedi. Gittim kendimi patlattım. Yarım saat orayı bekleyelim değil mi? Bakayım ne yapayım. Bu iki leşi çekeyim mi ya? Şunu çekeyim. Nasıl ya? Gerek tek yersen ya. Bir de zaman geçmiş. Geber. Arkadaşlar botlar tek kaldı. Bir şey olmaz leşimiz. Bunun ismi de killer koyacağım. Başlık. Livik'te kill. Bak yeminle bura bastı ölmedi ya. Ayağımın dibine vuruyorum ölmüyor. Bu bağları düzeltmesi lazım PUBG Mobile'ın. 20 leş çıkmıyor, 19 leş çıkabilir. Düşme alana, düşme bot, düşme düşme, gel yanıma, gel yanıma. Yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel, yanıma gel. 17 leş. Ya öldürmeyin Allah için, öldürmeyin kendinizi ya. Sondaki de bir gerçekçi olsun, bir güzel kafa atsaydım ona. 17 kill bence kill de koyuyor değil mi arkadaşlar? Gerçek bir botmuş. 18 kill iyi bir kill'dir, sıkıntı yok. O yeni harita çok güzel ya. Onu ayak konuşmayı unuttum ya. Güzel bir harita. Tepe alsan avantajlıdır. Tepe çok avantajlı bir yer. Tepeler çok güzeldir. İzleyin görün bak bu harita yeni geldi. Bundan nasıl şeyler bug mu çıkacak. Bir sürü şey çıkacak.
Ya vurmak istemiyorum bir yandan ha. Dur. Niye olmuyor? Niye olmuyor? Düş bir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay. Ay. Yemeyeceğim. İsabet Ali ya. Ya videoyu çok uzatma ya. Videoyu çok uzatma. Hasarımıza bakalım. Orada deneme yaptım. Böyle keyfim gelsin deneme yaptım. Ama bir tane vurdum, ölmedi.
Victory belongs to us.
18 iş. Bunun ismi William. Başlığını kurdum. Livik'teki rekorumu kırdım. 2300 2333 hasar. Tamam mı arkadaşlar, bir videonun sonuna da geldik. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye.